İyi akşamlar canlar, hoş geldiniz. Hemen hemen de çözüyorlar. Bak bak bak. Evet, bu işi size soru çözümü üzerinden öğreteceğim. Artık yani soru çözdükçe özellikle sorular arasındaki bağlantıyı ve soru kalıplarını öğreneceğiz. Haberiniz olsun. Bu çok çok önemli bizim için arkadaşlar. E, çünkü çoktan seçmeli sınava giriyorsunuz ve çoktan seçmeli sınavda yine altını çizerek hep söylüyoruz. Konuları çok iyi bilmek değil, soruları çok iyi çözmek gerekiyor. Lütfen rica ediyorum, buna dikkat edelim. İyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> İyi akşamlar, iyi akşamlar, hoş geldiniz canlar. Kuzular, hoş geldiniz. <clears throat> Milli eğitimliler hoş geldiniz. <clears throat> Haydi bakalım. Herkes geçsin yerine. Soru nasıl çözülür? Analiz nasıl yapacağız? Soru kalıpları nasıl iyi olacak? Bakın soru kalıpları nasıl olacak? Biz bu soru kalıplarını nasıl yapacağız? Sınavda nasıl karşımıza gelecek? Bunlar çok önemli. Bunlar çok çok önemli ve bu akşam e, anlatmış olduğum ünite ile alakalı sorular çözeceğiz. Çok fazla soru bulamadım ama elimden geldiği kadar ayarlamaya çalıştım. Can öğretmenlerim, kuzularım. <clears throat> Yürüyen beş bin beş yüz, beş bin beş yüzün artık pek bir önemi kalmadı öğretmenim ya. beş bin beş yüzün artık pek de bir önemi kalmadı. Vallahi öğretmenin maaşı eridi. Artık siz atanınca ne olursa onu hiç bilmiyorum. Evet. Hatta bir duyuru yapacağım. Konu anlatmak istemiyorum. Ders anlatmak istemiyorum ee, canlı yayında. Her hafta soru çözmeyi düşünüyorum. Böyle bir anket yapacağım. Anket doğrultusunda da öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Çünkü yani konuları zaten YouTube kanalımda var. Anlatmışım aynı şeyleri. Yani bunun yerine her hafta soru çözsek, soru kalıpları üzerinden gitsek vallahi billahi soru kaçırmazsınız. Bak vallahi billahi sınavda soru kaçırmazsınız. Ama yok. Sen konuyu seversin hocam ama konu anlatsanız sen onu seversin. Ee, ben soru derim, sen ne yaparsın konu dersin ama sınavda soru çıkar öğretmenim.
Yani bir anket yapacağım, anket yapacağım, ona göre gelişim rehberlik öğrenmeden sürekli soru çözümleri yapacağım. Soru analizleri yapacağım. Sorular nasıl gelecek? Nasıl uyarıcı genellemesiyle tepki genellemesini karıştırmayacaksın? Nasıl klasik koşullanma, edimsel koşullanma olacak? Nasıl özelden özele akıl yürütme, odaklanma arasındaki farkı göreceğiz? Özümleme soruları nasıl gelecek? Bunları göreceksiniz. Bence soru çözmek vallahi billahi çok çok iyi olacak. Yani e, emin olabilirsiniz ki çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Yani YouTube üzerinden zaten derslerimi anlatmışım. Geçen sene anlattığım şeyi bu sene bir daha anlatacağım. Ama bizim arkadaşımız onu seviyor. Hocam konu anlatacak mıyız? Şuraya da kesinlikle katılıyorum. <clears throat> Sorular daha iyi. Ee, Instagram'da canlı yayınlarda diğer hocaların yapmadıklarını biz yapalım. Onlar konu anlatsınlar. Ben soru çözeyim istiyorum. Bakalım bunu bir anket yapacağım. Anket doğrultusunda e, sevgili arkadaşlar ders anlatmamayı düşünüyorum. Yok isterseniz de anlatacağız. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Çünkü söz verdik. Ağzımızdan çıktı bir kere. Anlatacağız dedik. Anlatacağız. <clears throat> Evet sevgili öğretmenlerim, şimdi soru analizi nasıl yapacağız? Soru kalıplarında nelerle karşılaşacaksınız ve soru çözümümüze başlıyoruz. Herkes arkasına yaslansın, emniyet kemerlerinizi bağlayın. Haydi bakalım canlarım, kuzularım. Soru nasıl çözülür? Analiz nasıl yapılır? Şıklarda nasıl götüreceğiz beraber? Haydi bakalım bunları beraber götürelim. Can öğretmenlerim, kuzularım. Yorumları kapatıyorum kuzularım. Ee, sorularımızı çözüyoruz ve devam ediyoruz. Haydi bakalım arkaya yaslan can öğretmenlerim. Arkaya yaslan. Hadi bakalım yorumları kapattım. Evet haydi bakalım. Niye kapatamadım ya? Kapat dedim. Yorumları. Evet. Şimdi sevgili öğretmenlerim, can öğretmenlerim, gördüğünüz gibi soru kalıbından neyi göreceğiz? Şunu göreceğiz. Bir, Melek Hanım yedi yaşındaki kızı Duygu'nun bir yıl önce çok zorlandığı ipe boncuk dizme, makasla kağıt kesme ve benzeri etkinlikleri şimdi rahatlıkla yapabildiğini fark eder. Melek Hanım'ın Melek Hanım'ın fark ettiği bu durum gelişime özgü kavramlardan hangisiyle daha açık, daha iyi açıklanabilir diyor. Mesela burada psikopat öğretmen adayı mesela büyümeye atlayabilir. Çocuk büyüdü ya öğretmenim. Yok hocam, büyüme soru kalıpları böyle gelmez. Büyüme soru kalıplarında nedir? Montu olmaz, ayakkabısı olmaz, gocuğu olmaz, gömleği olmaz, ayakkabısı dar gelir sıkar. Öyle olur ki büyüyünce de giyersin mantığıyla olur mesela. E, kritik dönem mantığı yok zaten. Burada çocuk ne yapıyor? İnce kas hareketleri ne yapmaya başlıyor? Yapabilecek. Bak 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 bak. Soruda net bir şey yok. Ne diyor biliyor musun? Şimdi rahatlıkla yapabildiğini Bak bak bak. Hocam burada bak açıkla, açık uçluluğa bak. Yapabildiğini, yapıyor demiyor. Olgunlaşma soru kalıplarında böyle gelecek. Yapabildiğini. Teyzesi bak Ahmet yapabiliyor artık dediğinde o olgunluğa eriştiğini anlayacağız. Yani olgunlaşma soru kalıpları kesinlikle ama kesinlikle karşımıza bu şekilde gelecek. Cevabımız olgunlaşma olacak. Melek Hanım yedi yaşındaki kızı Duygu'nun bir yıl önce çok zorlandığı ipe bozcuk dizme, makasla kağıt kesme etkinliklerini şimdi rahatlıkla yapabildiğini fark ediyor. Hocam büyüdü mü büyüdü ama bize soruda sorulmak istenen kesinlikle o değil. Bizde soruda sorulmak istenen o ince kas hareketlerini yapabilecek hale geldiğini ne yapıyor çocuğun? Vurguluyor can öğretmenlerim. Buna ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Evet. İkinci soru kalıbımız. Hadi bakalım. Memleketin ücra köylerinden birinde birinci sınıf öğretmeni olarak görevine başlayan Mehmet Bey, köyde kırk yaş üstü yetişkinlerin de okur yazar olmadığını öğrenir ve mesai saatleri dışında velilere okuma yazma kursu açar. Mehmet Bey okuldaki öğrencilere birkaç ay gibi kısa zamanda, bak işin can alıcı noktası burası. Mehmet Bey diyor okuldaki öğrencilere birkaç ay gibi kısa zamanda okuma yazmayı öğrettiği halde kursa devam eden velilerin hem daha yavaş öğrendiklerini hem de oldukça zorlandıklarını görür. Hemen soru kalıbına bakalım. Mehmet Bey'in velilere okuma yazma öğretirken zorlanmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. E bu yaşta olgunlaşmayla alakalı bir durum var mı? Yok. E büyümeyle alakalı bir durum var mı? Yok. E ablacığım kırk yaşında hazır bulunuşlukla alakalı bir durum yok. Değil mi hocam? Burada kritik dönemle alakalı bir şey var. Değil mi hocam? Çünkü birinci sınıf öğrencileri altı yedi yaşına geldiğiniz zaman okuma yazma nedir hocam? Okuma yazma için altı yedi yaş kritik dönemdir. Zamanı geçince iyi olmaz. Canlar, her şey zamanında güzel. Ömrünüzü verdiniz bu K P S S'ye. Tipiniz kaydı, yaşlandınız, evde kaldınız. Zaman geçti. Her şey zamanında güzel sevgili öğretmenim. Kritik dönem, kritik dönem, kritik dönem. kırk yaşındaki bir ablaya kesinlikle okuma yazma öğretirsiniz. Ama birinci sınıfa giden altı yaşındaki bir çocuk gibi ne yapamazsınız? Öğretemezsiniz öğretmenim. Çünkü zamanı geçti. Aha, zamanı geçti deyince aklımıza ne gelecek? Kesinlikle ama kesinlikle kritik dönem, duyarlı zaman aralığı gelecek. Aman ha, buna ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Devam edelim. Güzel sorularımız var. Evet, hemen bir ilke sorusu. Güzel soru kalıbı. Bak anlattığım şekilde. Okulunun güreş takımında yer alan Tunağan oldukça başarılı bir güreşçidir. Okul adına katıldığı turnuvalarda da başarı gösteren Tunağan ne yapıyormuş hocam? Çeşitli madalyalar almıştır. Bu başarı haberlerinin yayılması Tunağan'ın hem arkadaş çevresinde hem de öğretmenleri arasında dikkat çeken bir öğrenci olmasına neden olmuştur. Abo! Popüler oldu mu ki? Oldu. Tunahan güreşçi mi? Güreşçi. Başarılı bir güreşçi mi? Evet. Başarılı bir güreşçi olmasından kaynaklı olarak okulda ön plana çıktı mı? Çıktı. Popüler mi? Popüler. Hadi devam edelim. Bu durumu onun son zamanlarda özgüven sahibi, sosyal ve abo! Ben size ne dedim? Sosyal, sosyal, sosyali görünce yapıştır demiştim, hatırlayın. Sosyal ve girişken bir kişilik yapısı geliştirmesini sağlamıştır. Aşağıda verilen gelişim ilkelerinden hangisi Tuna'nın durumunu daha iyi açıklar? Cevap kesinlikle ama kesinlikle gelişim bir bütündür. Nedir? Bir alan diğer alanı ne öreceğiydi? Etkileyeceğiydi. Şimdi yeteneği var mı? Psikomotor alanda yeteneği var mı bizim oğlanın? Var. Özgüvenini arttırdı mı? Arttırdı. Sosyal çevresini etkiledi mi? Etkiledi. Sorularda genellikle sosyal çevre vurgulanır. O vurgulanıyorsa yapıştır gitsin. Cevap ne olacak? Gelişim bir bütündür ilkesi olacak. Can öğretmenim, buna ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Diğer bir soruya geçiyoruz. Haydi bakalım, bir ilke daha sorusu. Dikkat. <clears throat> Yapılan bir araştırmaya göre doğumdan hemen sonra bebeğin annesine temas etmesi anne bebek arasındaki bağın oluşumunda oldukça önemlidir. Bebeğin doğduktan ilk dakikalarda, doğduktan sonra ilk dakikalarda, aha zaman vermiş mi? Vermiş. İlk dakikalarda anneye temas etmesi engellenirse bebek ile anne arasında duygusal bağın yeteri düzeyde gelişmediği görülür diyor hocam. Değil mi bakın? Ha, neymiş? İlk dakikalarda çocukla anne arasında temas olacak. Eğer olmazsa sonra sıkıntı oluyormuş. Demek ki bu durum neyle açıklanacak? Kritik dönemde açıklanacak. Gelişimde kritik dönemler vardır diyeceğiz öğretmenim. O ilk dakikalar çok önemli. Duyarlı zaman aralığı anne ile bebek arasında. Sevgili öğretmenim, can öğretmenim, kurban olduğum basit, kolay. Sizlerden bir isteğim var. Lütfen bir kenara bir not alın. Bak bana çok dua edersiniz. Eğitim bilimleri sorularını çözerken bu benim geliştirdiğim bir taktiktir hocam. Yani bunu hiçbir hoca söylemez. Söylüyorsa da beni benden kopyalamıştır. Bakın hocam. Hocam eğitim bilimlerinde ne yapacaksınız biliyor musunuz? Düşünmeyeceksiniz. Aklınıza ilk gelen kesinlikle doğrudur. Soruyu değiştirmeyin ve hocam tek bir kez okuyun soruyu. Sizler soruyu çok fazla okudukça içine yorum katmaya, bu kadar kolay olur mu ya? Hocam bu kadar kolay olur mu ya? Kesin bunda bir bit yeniği var diyor. Gidiyorsun psikopat gibi sınavda yanlışa gidiyorsun. Bu yüzden eğitim bilimleri sınavlarında soruları çözerken özellikle denemelerde hocam kısa sürede çözün, düşünmeyin. Sen düşünme ablacığım. Bana şöyle diyor. Hocam ben öyle düşündüydüm. Kurban olayım sen düşünme. Sen düşünme öğretmenim. Soru ne istiyorsa onu ver gitsin. Eğer bunu böyle yaparsanız yetmişin üzerinde yaparsanız, geçen seneki öğrencilerimizin çoğu böyle yaptı. otuz dakikada bitirdiler sınavı. otuz otuz beş dakikada K P S S'de. Lütfen sizlerden de ricam budur can öğretmenlerim. Devam sevgili öğretmenlerim.
sekiz yaşındaki Müşfika altı aylık kardeşi Duygu'ya sürekli sen de konuşur musun artık? Ee, bana ablacığım seni seviyorum der misin? Ula altı aylık. Müşfika'nın kafası iyi arkadaşlar. altı aylık kardeşine ne yapıyor? Nedir? Ee, bana ablacığım der misin, seni seviyorum der misin diyor demektedir. Duygu ise ablasının bu sözleri karşısında a, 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 ses çıkarıyor. Evet, sesler çıkarmaktadır. Duygu'nun ablasına cevap verememesi gelişim psikolojisine ilişkin aşağıdaki kavramlardan öncelikle hangisiyle açıklanır? İşte bazen psikopat öğretmen adayı burada büyümeye atlayabilir yine. Bakın bu soru kalıbı da büyüme kalıbı değildir. Bireyin konuşabilecek hale, söyleyebilecek düzeye, o nedir hocam? Dil gelişimini kazanabilecek hale gelmediğini gösteriyor. Ki burada özellikle olgunlaşma sorularını seçtim ki Ö S Y M bunu çok sorar. Buna dikkat etmek lazım. Burada çocuğun o olgunluğa erişmediğini söyleyeceğiz. Sevgili öğretmenim, bak kitapta bunu böyle anlatmaz ama soru kalıplarında böyle gelir. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar çok iyi öğrenirsiniz. Ne kadar çok konu çalışırsanız o kadar çok kafanız karışır. Hiçbir halt yapamazsınız. Bu yüzden soru kalıpları çok önemlidir. Bu soru kalıbında çocuğun ne diyor hocam? Bakın nedir? Konuşabilecek hale, yapabilecek, söyleyebilecek düzeye gelmesinden ne yapıyor? Bahsediyor. İşte bu da cevabımızı yine olgunlaşmaya götürüyor. Bakın bir soru kalıbı da yine olgunlaşmada böyleydi öğretmenlerim. Devam ediyoruz. Araştırma yöntemlerini genellikle karıştırırsınız. Haydi bakalım çözelim. Çocukların oyun etkinliklerinin <clears throat> yaşa göre nasıl değiştiğini araştıran bir araştırmacı beş farklı yaş grubundan, dikkat dikkat dikkat, neymiş? beş farklı yaş grubundan diyor. Ha, o zaman farklı farklı çocuklar var mı? Var. beş nedir? Bak beş farklı yaş grubundan. Yazmamış ama sen şöyle anla. yedi yaşından beş tane çocuk, sekiz yaşından beş tane çocuk, on bir yaşından beş çocuk gibi beş farklı yaş grubundan belli sayıda çocuk seçiyor. Onları tek seferde gözlemliyor. Yani tek seferde, aynı zamanda, tek seferde demesi aynı zaman dilimini aklımıza getirecek. O zaman sorarım sizlere, Özgür Hoca anlattı. Farklı çocuklar ve aynı zaman dilimi olursa ne olurdu? Soru kalıbında şöyle derse üç yaşından beş çocuk, yedi yaşından beş çocuk, dokuz yaşından beş çocuk ne oluyordu? Parça. Parça nereye götürüyordu öğretmenim bizi? Cevap nereye götürüyordu parça? Kesinlikle ama kesinlikle kesitsele götürüyordu. Cevabımız kesitsel araştırma yöntemi olacak. Çünkü bakın beş tane farklı yaş grubundan farklı çocuklar var. Onları tek seferde farklı çocuklar aynı zaman dilimi. Ya kurban olduğum, önümüzdeki yıl atandığınız görevinize başladınız. Elinizde farklı farklı çocuklar varsa bu çocukları araştırmak için aynı zamanı kullanırsınız. Ama elinizde bir tane çocuk varsa, bir tane deneyiniz varsa o çocuğu araştırmak için farklı zamanları kullanırsınız. O zaman da cevabımız boylamsala gidiyordu, hatırlayın. Parça bütün. Parça bütün mantığını unutmayın, kurban olayım. Parça bütün. Bak bu sorularda benim taktiğim hep işler. Buna ne yapın, dikkat edin. Devam.
<clears throat> Bundan yirmi yirmi beş yıl önce kızlar daha çok hemşirelik, öğretmenlik gibi mesleklere yönelirken şimdilerde bu alan biraz daha genişledi. Artık öğretmenlik, hemşirelik gibi meslekleri tercih etmenin yanında inşaat mühendisliği, makine mühendisliği ve işletme gibi alanlara yöneliyorlar. Kim bilir birkaç sene sonra daha neler göreceğiz. Geçmişle geleceğin kıyaslanmasına biz sorularda ne diyoruz? Hiç düşünmeden tarihsel zaman diyoruz. Tarihsel zaman iki şekilde soru kalıbı gelirdi. Bir, uç noktadaki problemler, savaşlar, Covid on dokuz salgını değil mi öğretmenim mesela? Bunlar mesela Çernobil vakası gibi bireylerin o dönemde yaşanan olayların, uç noktada yaşanan olayların bireylerin gelişimini etkilemesi tarihsel zamandı. Fakat farklı bir soru kalıbında geçmişle geleceğe kıyaslıyorsa, geçmişte bak ne diyor? Bundan yirmi yirmi beş yıl önce dediği için burada da soru kalıbı can öğretmenim ne olacak? Tarihsel zaman. Düşünme ablacığım, Ö S Y M de böyle soruyor. Çok basit ve çok kolay soruyor. Ama sen psikopat, zora alıştığın için özellikle sınavlarda ve yayınlarda diyorsun ki bunun altında bir bit yeniği var. Kesinlikle bunda bir sıkıntı var acaba diyorsun. Ondan sonra ne yapıyorsun? Gidiyorsun yanlış yapıyorsun. Devam. <clears throat> Hadi bakalım. Ablası üç yaşındaki Seda'ya tabağındaki eti çatal ve bıçak kullanarak küçük parçalara ayırmayı göstererek çatalıyla nasıl yemesi gerektiğini öğretmeye çalışmış fakat bir türlü başarılı olamamıştır. Artık öğrendiniz diye düşünüyorum. Seda'nın ablasının çabalarına rağmen bu davranışı öğrenememesi aşağıdakilerden hangisinin yeterli düzeyde olmadığını gösterir. Artık öğrendin. Fantazi yapma. Soru kalıbı ne diyor bize? Nedir? Yeterli düzeyde olmadığını, yapabilecek düzeye gelmek, yapabilecek hale gelmek. Yani çocuğun yeterli olgunluğa erişmediğini söyleyeceğiz. Yine olgun. Hocam Ö S Y M, Ö S Y M gelişimin temel kavramlarından çok fazla olgunlaşmayı sormuştur. Özellikle bu kalıp üzerinde duruyorum. Ö S Y M bunu sorar. Dikkat edelim. Bakın olgunlaşmada net bir durum yoktur. Yapabilecek hale gelmek, yapabilecek düzeye gelmek. Abla sıkı, Ahmet'i görüyor musun? Pantolonu kendi giyebiliyor. Giyebiliyor demesi onun olgunlaştığını gösteriyor. Lütfen bu kalıba dikkat edin. Devam. <clears throat> İçindeki okuma hevesine rağmen ailesinin okula göndermediği Gülten Hanım altmış iki yaşındayken, bak bu güzel bir soru kalıbı, bence böyle sorular gelebilir. Ö S Y M sever. altmış iki yaşındayken torunlarının ve çocuklarının ısrarı üzerine Halk Eğitim Merkezi'nde verilen okuma yazma kursuna kaydolmak istemiş. Bu yaştan sonra olmaz bu işler. Her şey zamanında. Ağaç yaşken eğilir demiştir. Her şey zamanında dedik. Ve benim öğretmen adayım yapıştırdığı cevabı. Cevabımız ne hocam? Her şey zamanında. Kritik dönem, kritik dönem, kritik dönem. Ö S Y M sormuştur. Özellikle zamanı vurgulamıştır. Ne diyor? Ayşe Hanım'ın hamilelik dönemini sormuştur. İlk üç ayında, hamileliğinin ilk üç ayında diye sormuş Ö S Y M.
Cevap da neydi hocam? Kritik dönemdi. Çünkü zamanı vurguladığı için. Burada da ne diyor? Her şey zamanında güzel diyor ve kritik zamanı ne yapıyor? Vurguluyor. Hemen güzel bir soru kalıbına bakalım. Haydi bakalım. Öğrenim hayatı boyunca matematik dersinde zorluk yaşamış olan Esra Hanım, altı yaşındaki yeğeni Feride'nin kendisi gibi sorun yaşamaması için ona bazı matematik formüllerini öğretmeyi istemektedir. Ancak ne kadar çaba harcasa da Feride'nin formülleri öğrenemediğini görünce genetik bu. Kız halaya, oğlan dayıya benzer derler. Bak benzemeye başlamış bile der. Feride'nin matematik formüllerini öğrenmeyi başaramaması gelişim psikolojisine ilişkin. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Olgunlaşma hem fiziksel olur hem de bilişsel olur. Bilişsel olgunluğa erişmek, fiziksel olgunluğa erişmek. Bak bunu unutmayın. Sadece fiziksel olarak karşımıza çıkmaz olgunlaşma. Bilişsel olarak da karşımıza çıkar. Bilişsel olgunluğa erişmek. Lütfen buna dikkat edin canlarım. Yine söylüyorum, Ö S Y M en çok temel kavramlarda olgunlaşma kavramını K P S S'de soru olarak sorar. Buna dikkat edin ve soru kalıplarını iyi algılayın. Bakın altı yaşındaki bir çocuğa ne yapıyor? Uğraşıyor, olmuyor. üç yaşındaki bir çocuğa çatal, bıçak, kaşık ne yapıyor hocam? Kullandırmaya çalışıyor, olmuyor. Çünkü o olgunluğa ne yapmadı? Erişmedi sevgili öğretmenim. Haydi bakalım bir tane ilke sorusu. Tüm bebekler, bence böyle bir soru kalıbı bekliyorum ben bu sene. Tüm bebekler bir dil öğrenme kapasitesiyle dünyaya gelirler. Yani dil edinmeyi genetik çizgimiz belirlerken hangi dili konuşacağımızı ailemiz, bulunduğumuz ortam belirler. Yani kelimeleri söylemek ve cümleleri kurmak için belirli bir dile ilişkin yaşantılar gereklidir. Bu sözleri söyleyen birey aşağıda verilen gelişim ilkelerinden hangisini vurgulamaktadır? Benim öğretmen adayım zaten anladı. Şimdi ne diyor? Tüm bebekler dil gelişim kapasitesiyle, dil edinme kapasitesi dünyaya gelir demesi kalıtımdan bahsediyor. Değil mi hocam? Doğuştan geliyor. Genetik yapı, kalıtım. Yani dil edinmeyi genetik çizgimiz belirlerken hangi dili konuşacağımızı ne yapar hocam? Amerika'daysan ne yaparsın orada? İngilizce öğrenirsin. Örnek veriyorum. E, Türkiye'de de Türkçe öğreniyorsun. Karadeniz'deysen ne yapıyorsun hocam? Orada ne yapıyorsun? Mesela örnek veriyorum. Farklı bir dil öğreniyorsun. Yöreye göre değişiyor. İçinde bulunduğunuz ortam çevre. O zaman cevabımız ne olacak? Gelişim, kalıtım ve çevrenin etkileşimiyle gerçekleşir diyor. Cevap E şıkkı olacak sevgili öğretmenim. Hiç düşünme, yapıştır gitsin. Devam. <clears throat> Annesiyle oyun oynayan Ali, annesinin verdiği oyuncakları önceleri, bak bu soru kalıbına dikkat. Kurban olayım dikkat. Annesiyle oyun oynayan Ali, annesinin verdiği oyuncakları önceleri avuç içiyle tutmaya çalışırken, avuç içiyle.
Bir süre sonra parmaklarını kullanmaya, tutmaya, değil mi? Kullanarak tutmaya başlamıştır diyor. Ali'nin bu durumu aşağıdaki gelişim ilkelerinden daha çok hangisiyle desteklenir diyor. Sevgili öğretmenim, soruya baktık. Şimdi önce ne yapıyor? Avuç içi var. Sonra parmaklar var mı? Var. Ama o ben sana ne dediydim? Kaba kas hareketler önce, ince kas hareketler sonra. Önce kaba kas hareketler, sonra ince kas hareketler. Ne yapacak canım öğretmenim? Ortaya çıkacak. O zaman cevabımız ne olacak? Genelden özele. Gelişim genelden özele doğrudur. Ö S Y M sormuştur. Sorabilir. Buna dikkat edelim. Önce kaba kas hareket, sonra ince kas hareket. Sizlere bir şey söyleyeyim mi? Bu çözdüğüm soruları unutmazsınız. Bak, konuları unutursunuz ama sorular unutulmaz. Lütfen beni dikkate alın. Bak, dikkate alın, siz kazanın. Ben size söyleyeyim. Devam. <clears throat> Çocukluk döneminde beslenme alışkanlıklarımızın, hiç fark etmedim, çok fazla olgunlaşma sorusu almışız ha. Ama çok fazla da olgunlaşma sorusu geldi. Çocukluk döneminde beslenme alışkanlıklarımızın fiziksel gelişimin üzerindeki etkilerinin incelendiği bir araştırmada sağlıksız ve düzensiz beslenen bireylerin akranlarına göre daha kısa boylu oldukları gözlemlenmiştir. Basit bir soru. Nedir hocam? Araştırmaya göre elde edilen bulgu gelişim sürecinde aşağıdaki unsurlardan hangisinin etkisini ortaya koymuştur diyor. E tabii ki çevreden bahsediyor değil mi? Çünkü niye? Çocukluk döneminde beslenme, beslenme alışkanlığı deyince ne olacak bebe? Bebe çocukluk döneminde doğum sonrası. Doğum sonrası çocuk dünyaya geldi. Fiziksel gelişimin üzerindeki etkilerinin incelendiği bir araştırmada sağlıksız ve düzensiz beslenen bireylerin akranlarına göre daha kısa boylu olduğu gözleniyor. E beslenmek, e çevre, kurban olayım, yiyeceğin, içeceğin, doğum sonrasından bahsediyor. Doğum öncesi, doğum anı, doğum sonrası. E doğum sonrası durumdan bahsediyor ki etkileşimden. O zaman cevabımız ne olacak? Kabak gibi sırıtıyor, çevre diyeceğiz. Bakın seriyi çözerseniz, yorum katmazsanız kurban olduklarım vallahi billahi tıkır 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 gider. Bana da çok dua edersiniz. Devam. <clears throat> Haydi bakalım bir psikoloji akımı sorusu. Bireyin farklı alanlarla ilgili bilgi, beceri ve tutumlarının gelişimi değerlendirirken kapsamlı bir yaklaşım sergilenmelidir. Soruyu anlamadım, bir daha okuyorum. Bireyin farklı alanlarla ilgili bilgi, beceri ve tutumlarının gelişimi değerlendirirken, gelişimi değerlendirilirken kapsamlı bir yaklaşım sergilenmelidir. Ben yanlış okumuşum. Böyle bir yaklaşımda bireyi en yakından etkileyen aile ve çevresinin de alınmasıyla başlayan ve gittikçe genişleyen en uzak ve en geniş çevrenin incelenmesiyle mümkündür. Burada psikopat öğretmen adayım Özgür Hoca çevre demedi mi ya? Cevap davranışçı olmaz mı diye hemen oraya gider. Hocam bize soruda onu sormuyor. Yakın çevreden uzak olan çevreye doğru bireyin nedir hocam? Gelişiminin değerlendirilmesini soruyor. Bu yüzden cevabımız ne olacaktır? Ekolojik sistemler yaklaşımı olacaktır. Ö S Y M hatırlayamadım. <coughs> Ya iki bin on dokuz ya da iki bin yirmi yılında, yirmide sordu. Ekolojik sistem yaklaşımı. Ekolojik sistem yaklaşımı demek bireyin içinde bulunduğu yakın çevresinden, bak çevre kelimesi geçiyor diye hemen davranışçıya atlama.
Onda yaşantı olacak, performans olacak, gözlenebilir davranışlar olacak, kurban olduğum. Ona dikkat et. Ekolojik sistem yaklaşımında bireyin yakın çevresinden uzak çevresine kadar, yakından uzak çevresine kadar nedir? Bireyin kapsamlı bir şekilde değerlendirilmesi. Hocam ekolojik sistemler yaklaşımı, makro sistem, mikro sistem, mezosistem, egzosistem diye ne yapmıştık kuzularım? Konuşmuştuk kurban olduklarım. Haydi bakalım devam. <clears throat> Güzel bir Ee, nedir hocam araştırma yöntemi sorusu? Hadi bakalım. Yetersiz çevre koşullarında yaşayan çocukları okul aile ve yaş okul ve aile yaşantısı arasındaki farklılığın ne doğrultuda etkilediği ile ilgili bir araştırma yapılmıştır. Bu araştırmada aynı nitelikteki okullardan her biri farklı kademelerde olmak üzere, bak dikkat, farklı kademelerde, çocuklar farklı demek ki, bak farklı kademelerde olmak üzere belli sayıda öğrencilerden, öğrenciden yılda iki kez veri toplanmıştır. Ama yılda iki kez, bak şimdi çocuklarımız farklı mı? Farklı. Yılda iki kez veri toplanması farklı zamanlar mı? Farklı zamanlar. Ne diyor hocam? Sonunda bu farklılıkların çocukların öğrenme sürecinden geç. Burada dikkat etmeniz gereken şu nokta şu. Farklı çocuklar var mı? Var. Yılda iki kere demesi farklı zaman mı? Farklı zaman. Farklı çocuk farklı zaman. Farklı çocuk farklı zaman. Cevap sırasal yöntem olacak. E şıkkı. Sevgili öğretmenlerim dikkat. Farklı çocuklar farklı zaman. Denekler farklıysa, zaman da farklıysa cevabımız sırasal yöntem olacaktı. Hatırlayın. Farklı farklı. E, soruda da yılda iki kez dediği için e demek ki farklı zamanlarda araştırmayı yine yapmış. O zaman cevabımız sırasal oldu. Haberiniz olsun kuzularım. Dikkat edin. Devam. <clears throat> Hadi bakalım bir araştırma sorusu daha. Güzel bir soru. Bir araştırmacı, tam iki bin on bir K P S S sorusu bu, haberiniz olsun. Ö S Y M sormuş iki bin on bir yılında, aynen böyle. Hocam dikkat. Bir araştırmacı çocukların yaşa bağlı fiziksel gelişimini incelemek ister. Bu amaçla üç, altı ve dokuz yaşlarından oluşan ve her birinde seksen çocuk olan abo dikkat. üç, altı ve dokuz çocuklar farklı mı? Farklı. Her birinde seksen çocuk olan gruplar oluşturulur. Toplamda iki yüz kırk çocuktan tek seferde, anam tek seferde diyor ki çocuklar farklı ve tek seferde bilgi alınıyor. Farklı çocuklar tek seferde, ona bakma bile. Parça söz konusu mu? üç yaşından, altı yaşından, dokuz yaşından. Cevabım nereye gidiyor? Fantezi yapma. Kesitsel yöntem, kesitsel yöntem, kesitsel yöntem. İşaretle gitsin, düşünme kurban olduğum. Cevap E şıkkı, kesitsel yöntem olacak. Devam. <clears throat> Kalıtımın en çok etkili olduğu gelişim alanı fiziksel gelişimdir. Ancak kalıtımın belirlediği özellikler belli zaman dilimlerinde çevre etkisiyle desteklenmezse bu özelliklerin gelişiminde sıkıntı olabilir. Kalıtımın belirlediği özelliklerin abo belli zaman dilimlerinde çevre etkisiyle desteklenmesi, anam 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 çevre ama neymiş, belli zaman dilimlerinde gelişimi etkileyen faktörlerden hangisiyle açıklanır? Zaman vurgulanırmış, vurgulanmış. Dikkat! Kritik dönem, kritik dönem, kritik dönem. Duyarlı zaman aralığı değil mi hocam? Duyarlı zaman aralığı söz konusuydu. Cevabımız ne olacaktı? Kritik dönem, kritik dönem, kritik dönem olacaktı. Evet sevgili öğretmenlerim, bugünkü sorularımız böyleydi. <clears throat> Şimdi bu anlattığım ünitede çok fazla böyle sınırlı sayıda soru vardı. Ondan böyle oldu, haberiniz olsun. Tabii bilişsel gelişime geçtiğimiz zaman Piaget'e çok fazla soru kalıplarını karşılaştırarak anlatacağım. Yapı iskelesi örnek veriyorum Vygotsky'da, atıyorum yakınsak gelişim alanı. Özelden özele akıl yürütme soru kalıpları nasıl olur? Odaklanma sorusunu nasıl cevaplayacağız? Korunum sorusu nasıl olacak? Atıyorum yapaycılık nasıl olacak? Animizm nasıl olacak? Ben merkezli soru kalıpları nasıl olacak? Bunları teker teker karşılaştırmalı anlatacağım. Bu hafta içinde bir anket yapacağım. Konu anlatmak istemediğimi söyleyeceğim. Soru çözümleriyle yıl boyu, yıl boyu size gelişim öğrenme rehberlikten sürekli soru çözümü yapmak istediğimi söyleyeceğim takipçilerime. Eğer ki e, anket sonucu yüksek çıkarsa e, bu şekilde yürüteceğim. Yok konu anlat derlerse konu anlatacağım. Üniteler bittikçe soru çözümü yapacağım. Yoksa benim e, isteğim dönem sonuna kadar, sınava kadar sürekli size soru çözmek, soru çözmek, soru çözmek. Sorular unutulmaz, unutulmaz, unutulmaz canlarım. Dinlediğiniz için ve katıldığınız için çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. E, lütfen konuyla değil, soruyla kalın. Kendinize çok dikkat edin. İyi akşamlar diliyorum.